Merhaba arkadaşlar, Renga Renk kanalına hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine karşınızdayım. Başrollerinde Özge Yağız ve Tolga Mendi'nin rol aldığı Sol Yanım dizisinin setinden yepyeni görüntüler geldi. Genç dizisi olan Sol Yanım dizisi yayınlandığı günden beri çok sevildi. Bu akşam 4. bölümüyle ekranlara gelecek olan dizinin setinden gelen fotoğraflar hayranları tarafından çok sevildi. Fotoğrafları bir araya getirerek sizler için yepyeni bir video hazırladım. Umarım beğenirsiniz. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olup destek olmayı, bildirimleri açıp like etmeyi, yorum yapmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.